Sizi İsviçre'ye götürelim çünkü refah seviyesi oldukça yüksek bir ülke. Peki İsviçre refahta mı yoksa kara para merkezi olarak mı değerlendiriliyor? Avrupa'nın refahı dünyanın sömürüsüyle mi oluyor? CNN Türk Haber Müdürü İdris Arıkan İsviçre'nin nabzını tuttu ve tüm bilinmeyenleri bakın nasıl aldılardı.
Olduğunu görüyoruz. Şimdi burası parası ve puluyla gündeme gelen bir ülke. Nispeten nüfus olarak küçük olsa da gayri safi hasıla, milli hasıla olarak çok büyük bir ülke. Kişi başına düşen milli gelir 100 bin doların yakınında. Yani Türkiye yaklaşık 13 bin dolar olduğunu düşünürsek Türkiye'nin 8 katından fazla, Türkiye'nin 85 milyon nüfusu varken İsviçre'nin 8,5 milyon nüfusu var. Şimdi baktığınız o çevrede gördüğünüz bütün binalar dünya ünlü otellerin buradaki yansımaları konumunda. Baktığımız otellerde çevresinde büyük bankalar var ve o bankalarda da milyarlarca dolar paranın olduğu söyleniyor.
Bu milyarlarca dolar nasıl İsviçre'ye geliyor? Neden burayı seçiyor? Sebep ne?
Bu refah İsviçre neye borçlu? Bunu iyi anlamak gerekiyor. Tam Avrupa'nın göbeğinde bir ülke ve gerçekten de siyasi olarak bir şekilde tarafsızlığını koruyarak siyasi çekişmelerden dolayı kaynaklı paranın da merkezi olma noktasında bir ülke.
Avrupalıların kurtarılmış bir bölge olarak seçtiği İsviçre bölgesi, İsviçre halkı. Biliyorsunuz İsviçre halkı da yüksek refah seviyesinde yaşayan bir halk. Aslında burada devletin olağanüstü yardımları var kendi halkına. Burada devletin asıl kazancının finans sektöründeki tırnak içerisinde kara paradan kaynaklandığını söyleyebiliriz.
İsviçre bu parayı gerçekten sıradan yollardan mı elde ediyor? Bu refah aslında bir sömürünün sonucu mu?
Şimdi İsviçre yapısı itibariyle çok farklı bir ülke bir kere.
Yani evet, turizm gelirleri, özellikle sportif faaliyet gelirleri olmakla birlikte turizm, işte sportif faaliyet gelirleri, bir de niş pazarlara hitap eden işte saat sektörü, o meşhur İsviçre çakısı sektöründe, sanayi noktasında da bir takım gelirleri var. Ancak bahsettiğiniz gibi nüfusu oranladığınız zaman gayri safi milli hasılası çok uçuk bir rakamda kalıyor. Şimdi bunun altını kurcaladığımız zaman otomatikman karşımıza farklı sorular geliyor.
Kişi başına düşen geliri 90 bin dolardan fazla. Acaba bu sektörler tek başına 90 bin dolardan fazla kişi başına geliri sağlayacak potansiyel oluşturabilir mi?
Şimdi bu çevrede gördüğümüz göl kenarındaki yatlar, lüks oteller, lüks araçlar, yani dünyanın parası var bu ortamın arkasında. Şimdi baktığımızda o para, dünyana gelen para burada huzuru sağlıyor ama gerçekten bu huzuru sağlarken kimlerin cebinden buraya akıyor bu para? Bunu sormak lazım.
Fiyatlar artıyor. Dünyanın parası İsviçre'ye akıyor. İsviçre zenginleşiyor. Sanayi devrimi sonrası gelinen nokta çok çarpıcı. Ama bu para kara para mı tartışması sürüyor. Ülke içinde bu tartışma büyük.
Parasal piyasalarda devamlı surette bu sistem üzerine kurgulanmış bir yapısı var. 2024'te bu kötü imajını silebilmek için bir takım hukuksal çalışmalar yapıyorlar ama kendi içlerinde de şöyle bir problem yaşıyorlar. İsviçre'ye gelen bu para aktarımlarının önü kesilir ise bu durumda İsviçre'nin gayri safi milli hasılası veya ekonomik sistem yapısındaki bozukluğun vatandaşlarına olan yansımasının olumsuz yönleri üzerinde de bir takım endişeleri olabilir. Bunun üzerine de düşünüyorlar. Ama hani görüntü itibariyle gördüğümüz şu ki İsviçre bu sistemden asla vazgeçmeyecektir. Çünkü Avrupa'nın cazibe noktası durumundadır. Birçok uluslararası alandan yasa dışı bahis çetelerinin kullanmış olduğu, yapmış olduğu eylemlerden veya işte hatta bu işin içine organ mafyalarının gelirleri, yasa dışı uyuşturucu ve silah kaçakçılığının merkezinden gelen bütün paraların buralara aktarıldığı bilinmektedir.
Cenevre kentinin aslında tarihsel boyuta baktığımızda tarihi Romalılara kadar dayanıyor ama aslında burayı yıldızlaştıran konu özellikle 18. 19. yüzyıldan sonraki sanayi devrimi, yani kapitalizmin yükselişiyle burası etkili bir konuma gelmiş durumda. Dediğimiz gibi burası özelliğini parasından pulundan alan bir ülke. Yani bölgede ne olursa olsun yara almadan tarafsız kalmayı seçmiş, seçebilme yetkisini göstermiş bir ülke İsviçre. Hatta 2. Dünya Savaşı sırasındaki o kanlı yıkımdan bile kurtulmuş durumda. İşte o zaman bile dünyanın her köşesinden buraya akan para buradaki güvenliği sağlamış durumda. Peki bu para, bu gelen para gerçekten kirli bir para değil mi? Asıl sorulması gereken soru bu.
Cenevre bir küresel şehir niteliğinde. İsviçre'nin en kozmopolit şehri Cenevre'de halkın yaklaşık %45'i aslında yabancı. Sanayileşme ve kapitalizm fırtınasıyla birlikte küresel finans merkezi konumunda.
Paranın orada olması İsviçre için çok önemli.
İsviçre sermayeden gelirini elde ediyor ve bu noktada da hiç seçici değil. Yani paranın kaynağının ne olup olmadığı önemli değil. Önemli olan orada paranın İsviçre'de bulunması ve bu para İsviçre'de bulunur ise buna duyulan tam bir güven. Yani bir Arap ülkesindeki bir yatırımcı da veyahut bir Fransız da veya bir Meksikalı da bir aynı şekilde Kanadalı da çok rahat bir şekilde parasının İsviçre'de güvenli bir şekilde kalacağını bu noktada biliyor ve bundan dolayı da parasını özellikle içeride bulundurmaktan dolayı rahatsız olduğu, kendi ülkesinde bulundurmaktan dolayı rahatsız olduğu sermayeyi İsviçre'de güvenli bir şekilde tutmanın aynı zamanda güven içerisinde olabiliyor.
İsviçre kantonlara ayrılıyor. Rhön Nehri ülkenin su anlamında hayat damarlarından. Cenevre Gölü de nehrin devamında.
İsviçre'nin Cenevre kentinde o gölün kenarındayız. Gölün hemen yanında işte burası bir kanton aslında. Kantonun bayrağını görüyoruz. Hemen arkasında İsviçre bayrağını görüyoruz ve gölün kenarında oteller görüyoruz. Daha karşısında da büyük bankalar görüyoruz. İşte bu bankalarla ilgili tabii kara para meseleleri tartışılır konumunda. Hatta bu bankaların altında büyük işte bankaların kasaları olduğu yönünde iddialar var. Denizin altında dahi kasalar olduğu yönünde efsaneler türetilmiş durumda. Buraya gelen parayla ilgili bir takım konuşmalar dönüyor.
İsviçre'ye gelen bu paraların menşei farklı ülkelerden buraya aktarılarak geliyor. Offshore bankacılığının kullanılma sebebi de zaten bu. Bu şekliyle, çünkü menşeini herhangi bir bilgi istediğiniz zaman size asla vermeyeceklerdir. Kaynağını vermeyeceklerdir. Paranın sahibinin kim olduğunu size asla söylemeyeceklerdir. Doğal olarak İsviçre'nin devletsiz bankacılık sistemiyle kullanılmasının temelinde yatan gerçeklik de budur zaten.
Siyasi çalkantıların olduğu, siyasi istikrarsızlıkların olduğu, ekonomik istikrarsızlıkların olduğu ülke ve bölgelerden daha fazla bir para girişi var bu bölgeye.
Aslında savaşlar, iç krizler, istikrarsızlıklar İsviçre için fırsat. Yani dünyanın başka ülkelerindeki durum İsviçre için sıcak para anlamına da geliyor. Sıcak ama kayıtsız, kaynağı bilinmeyen para.
İsviçre'nin gayri safi milli hasılası 900 milyar dolar gibi bir paraya denk geliyor. Fakat bu paranın yaklaşık 100 milyar dolarının kara para olduğu yönünde iddialar var. İşte bu arkamda gördüğünüz o bankaların olduğu yerlerde bu paraların dünyadan getirilerek bu bankalara yatırıldığı, hatta bu paralarla birlikte bu paraların burada aklandığı yönünde bir takım tartışmalar var. Tabii bu da aslında dünyadaki eşitsizliğin bir göstergesi konumunda. Niye öyle diyoruz? İsviçre işte hukukuyla tanınan, işte medeni yasalarıyla tanınan, Bir ülke, işte ülke içerisindeki hukuku tam olarak sağlamış gözükse de dünyadan gelen kara paralarla namının biraz değişmesine yol açıyor. Bu da enteresan bir konu olarak karşımıza çıkıyor.
Kara para aklama ile ilgili davalar var. Bu da davalara İsviçre bankaları vermiş olduğu tepkiler var ama hala buna rağmen orada bulunan paranın dokunulmazlığına dair bir durum söz konusu. Ta ki bizzat işte ABD Başkanı tarafından bir baskı veya kişisel bir mesele durumu söz konusu olmadığı sürece İsviçre'de kendini tutabiliyor para.
Kapitalizm aslında kriz de demek. Bankacılık krizi de İsviçre'yi etkiledi. Ama bir şekilde batmayacak kadar büyük olunca yapı, İsviçre devleti de araya girdi. Bazı bankaları batmaktan kurtardı. Tek nedeni aslında adaletsiz ekonomik sistemin devamıydı.
2008'den sonraki en büyük bankacılık krizini Amerika'da yaşandı. Burada iki tane bankanın batışı söz konusuydu. Daha sonra bu etkilenen bankalarla birlikte İsviçre'nin ikinci en büyük bankası Credit Suisse de bundan etkilendi ve hisselerin %25'ten fazla düşmesi Suudlarında, Suudi sermayesinde bankanın arkasından çekilmesine neden oldu. Peki bunu neden anlatıyoruz? Aslında İsviçre ekonomisinin asıl kaynağının bu bankalar ve bankaların aslında paylaşmak istemediği gri alanda kalan vergisel sistem ve bankacılık sistemi ile alakalı. Burada Credit Suisse'i İsviçre Merkez Bankası, özellikle İsviçre hükümeti mecburiyetten kurtarmış oldu. 54 milyar dolarlık bir fonu bu bankaya aktararak bankanın kurtarılması sağlandı. Peki neden bu banka kurtarıldı? İsviçre'nin ekonomisi neden bu bankalara dayalı? Biraz bunu açıklamaya çalışalım. İsviçre aslına bakarsanız Avrupa'nın göbeğinde bir ülke. İkinci Dünya Savaşı'nda bile savaştan çok fazla etkilenmemiş, yıkıma uğramamış bir ülke. İsviçre'nin asıl ekonomik kaynağı finansal sektör.
Tüm uluslararası uyuşturucu kaçakçılığı, bahis operasyonları, yasa dışı bahis gelirleri, kumar gelirleri, yasa dışı kumar gelirleri, organ mafyası gelirleri. Bir de çok dikkat etmemiz gereken bir unsur var. Mesela Avrupa'da yaşlanan bir nüfus var diyoruz ama organ sırası bekleyen yok. Çok ilginçtir. Yani orada normalde organ sırası bekleyen insanların olması gerekirken maalesef ki o ülkelerde yok. Çünkü bu operasyonlar yine bu sistem üzerinden, bir takım ilişkiler üzerinden otomatikman yürüyor.
Sadece tarih değil, şu andaki dünya için de önemli bir ülke İsviçre. Uluslararası kurumlara ev sahipliği yapıyor. Birçok uluslararası kurum İsviçre'yi merkez yapmış. Ortada bir çelişki var. Yani uluslararası hukuku sağlamakla görevli kurumlar burada ama dünyanın birçok ülkesinde haksızlıklarla elde edilen kazançlara da aynı ülke ev sahipliği yapıyor.
İsviçre bir kanton devleti, yani kent Kentlerle dolu, kentlerin yönetimi altında işte özel bölgelerle dolu. Tabii ama kentin savunmasında kullanılan şeyler böyle sergileniyor. İşte daha önce bu Cenevre Kalesi'nin savunmasında kullanılan toplar bunlar. İlginç bir özelliği var. Roma'ya kadar tarihi dayanıyor. Hatta Roma'nın ünlü imparatoru Sezar'ın Cenevre'ye geldiği biliniyor ve bu resmedilmiş burada. O resme göre işte baktığımızda Roma'nın işte ünlü imparatoru Julius Caesar'ın kente girişi gösteriliyor. Tabii kentin geçmişi çok uzun yıllara dayansa da bu kent aslında işte bu sanayi devrimiyle, bankacılık sisteminin gelişmesiyle, kapitalizmin ilerlemesiyle daha fazla ön plana çıkan bir kent. Ve ülke de aynı şekilde, İsviçre ülkesi de aynı şekilde onunla birlikte güçlenmiş, ekonomisini geliştirmiş, refah seviyesini arttırmış gibi görünüyor ama tabii buradaki ekonomik durumun düzelmesi dünyaya yaramış mı o da tartışılan bir konu. Arkamızda Birleşmiş Milletler'in binası var. İşte orada o bayrakları görüyorsunuz. Hemen altında ise, altında durduğumuz şey ise buradaki bir anıt, kırık sandalye anıtı ve bu anıt buradaki işte dünyadaki savaşları, barışı temsil ediyor. Şimdi baktığımızda anıtın bir bacağının kırık olduğunu görüyoruz. O bacak işte dünyadaki suçlarla birlikte yaşanılan süreçleri de anlatıyor. Baktığımızda bu büyük bir ironi var burada. Broken chair, yani kırık sandalye anıtı, heykeli, savaşı, silahları ve barışı simgeliyor. Bu devasa sandalye dünyaya barış mesajı verirken aynı zamanda barış mesajıyla tamamen ters düşen bir sistemin de buradaki koruyucusu konumunda gibi bir durum oluşuyor. Baktığımızda dünyada milyonlarca insan savaşlardan, silahlardan hayatını kaybediyor ve burası da şu anda içinde bulunduğumuz kentse İsviçre. Yani İsviçre'nin Cenevre kenti. İsviçre savaşın yıkıcı etkilerini eleştirirken tam da aynı zamanda kara para aklamanın, vergi kaçakçılığının önemli ülkelerinden biri olarak görünüyor. Dünyadan birçok ülkeden buraya kara para aklanarak buraya para getiriliyor. Bu paranın 100 milyar dolar olduğu belirtiliyor. Şu karşımızda gördüğümüz Birleşmiş Milletler binası da ve hemen karşısındaki Broken Chair anıtı da onlara karşı bir mesaj veriyor. Fakat gelinen süreçte şunu görmek lazım. İsviçre küresel bir prestij olsa da ortaya konulan mesajlar farklı bile olsa da gelinen süreçte kapitalizmin ve kapitalizmin içerisinde bulunduğu süreç için dünya halkları için olumlu bir yansımasının olmadığını görüyoruz.
Siyasi istikrara sahip olmayan ülkelerin halkı bizatihi bu para çıkıştan dolayı bir refah kaybıyla karşı karşıya kalıyor. Kara paraya aklama noktasının son derece hassas olan ABD, Trump bu noktada İsviçre'nin Bu pozisyonla ilgili olarak henüz bir söylem içerisine girmiş bile değil. Yani burada bir zımni bir onay durumu da söz konusu. Dediğim gibi çünkü böyle bir merkez, böyle bir güvenli liman yarın bir gün herkesin ihtiyacı olabilir kaygısıyla kimsenin dokunmak istemediği bir alan olarak kalıyor ve İsviçre'de bunun rantını elde ederek refah düzeyini artırmış oluyor.
O yüzden burada İsviçre'nin yıllardır sürdürdüğü hem Avrupa'nın hem dünyanın tırnak içerisinde kara parasının İsviçre bankalarının nasıl saklandığı ve İsviçre bankalarının buradan nasıl nemalandığı, finans sektörünün ülkeye nasıl katkısı olduğunu aslında öğrenmek gerek. Burada son dönemlerde Avrupa Birliği'nin baskısından kaynaklı olarak da İsviçre bankaları aslında mudilerinin, yani kendi müşterilerinin bilgilerini vermek zorunda bırakılmıştı. İsviçre biliyorsunuz Avrupa Birliği ülkesi değil. Çünkü Avrupa Birliği ülkesi olsa Avrupa Birliği müktesebatına burada uyum sağlaması gerekecek ve bununla birlikte de banka müşteri bilgilerini vermek zorunda kalacak. Şu an tabii finansal sektörde tüm dünya bankalarında kimin ne kadar parası hangi bankada var, nerede saklıyor, hangi fonda bu belli olurken İsviçre'de bu belli değil. Hep duyarsınız yani bazı zenginlerin İsviçre'de hesaplarının olduğu, ikinci hesapları ya da diğer hesapların aslına bakarsanız yetkililer istenmesine rağmen İsviçre bankalarınca verilmediği, bu gibi durumlarda İsviçre bankalarının da aslında tırnak içerisinde kara paranın merkezi olabileceği kuşkularını artırmıştı.
Eski Cenevre'nin içerisinde olan bir bölgede. Tabii Jean-Jacques Rousseau insanlığın arasındaki o eşitsizliğin temelleri üzerine yazı yazan, toplum sözleşmesini yazan, devletle birey arasındaki ilişkiyi kurmaya çalışan, o ilişkinin temellerini oluşturmaya çalışan bir isim. Geldiğimiz süreçte baktığımızda İsviçre'nin içerisinde böyle bir hukuksal mesele var. Yani tam bir devlet millet birey ilişkisi kurulmuş gibi görünüyor ama buradan çıkan bankacılık sektörü, buradan çıkan işte kapital meselesi dünya için bir eşitlik meselesi mi, eşitsizlik meselesi mi? O da polemik konusu. Yani buradaki eşitsizliği, eşitliği kursan dahi dünyadaki eşitsizliğe karşı bir şey yapılmamış gibi görünüyor. Baktığımızda bankacılık sektörünün geldiği durum İsviçre'deki işte kara para durumu, bu konular aslında dünyanın temel sorun meselesi olarak karşımıza çıkıyor. Niye öyle diyoruz? Çünkü şöyle de bir şey var. Dünyadan akan para, buraya akan para o eşitsizliğini de, gelir adaletsizliğini de perçinleyicisi konumunda.
Gayri safi milli hasılası neredeyse Avrupa'daki birçok ülkenin 5 katı, 6 katı, hatta 4-5 ülkenin toplamından çok daha fazla. Doğal olarak refah seviyeleri sıralamasında İsviçre üst sıralarda ama bu tarz aklamaların yapıldığı coğrafyalarda da maalesef ki Dünyanın dengesini bozan bir adaletsizlik sistemi söz konusu.
İşte o refahın nasıl büyüdüğü, nasıl bu noktaya geldiği tartışma konusu.
Burası İsviçre Cenevre kentinin kalesi. Şu gördüğümüz banklar uzunluğuyla ünlenen banklar. Yani iddiaya göre burası dünyanın en uzun bankların olduğu bir yer. Aynı zamanda işte bu banklara oturularak Cenevre kentinin manzarası seyredilebiliyor. Şu aşağıdaki bahçeyi de görüyorsunuz. O bahçe de önemli. Bahçe aslında işte daha önceki yıllarda, uzun yıllar önce bölgedeki işte salgın olur vesaire olur. O dönemler için yapılmış, o dönemler için dizayn edilmiş. Halk burada sıkılınca o bahçenin geniş, geniş bölgelerinde karşılıklı birbirlerine dokunmadan, birbirlerine temas etmeden yürümeleri, işte vakit geçirmeleri için tasarlanmış bir bahçe. Tabii zamanla bahçe kalenin hemen dibinde ve o bahçenin bir şekilde orada kalması sağlanmış. Şimdi geldiğimiz noktada tabii şunu görmek lazım. Burası işte eski Cenevre ve eski Cenevre'nin dışındaki bölgeleri net bir şekilde görüyoruz. Şimdi gelinen noktada refahın yükselmesiyle, istikrarın burada bir şekilde bölgeyi etkilemesiyle birlikte Cenevre büyümüş, başka bölgelere de yayılmış gibi görünüyor.
Zaten İsviçre hükümeti de 2024 yılından itibaren bununla ilgili olarak bu kötü imajı yok etmek adına bir takım faaliyetlerde bulunuyorlar. Ancak içeride de şöyle bir rahatsızlık var. Evet, bu gelirleri biz bu kötü imajla elde ediyor olabiliriz ama hani bunu engellemek de bu ülkenin iç dinamikleri için bir olumsuz ekonomik hava estirebilir mi diye bir endişeler de var orada gördüğümüz üzere.
Tabii altının da ve özellikle mücevher sektöründe İsviçre'de yaygın bir kullanım alanının olduğunu düşünecek olursak, mücevher ve altın üzerinden dünyadaki reel ya da gayri reel sektördeki ticaretlerin buradaki reele dönüştürülmesi için İsviçre bankaları üzerinden kıymetli taşlar, altın veyahut da diğer enstrümanlar kullanarak kara paranın aklanması durumu söz konusu olabilir. Tabii İsviçre'de son dönemlerde artan baskıdan kaynaklı olarak bu bankanın batmasının kurtarılması, daha sonrasında bu bankalar birliği içerisindeki sisteme dahil olmak istemesi burada İsviçre'nin cazibesini yitirmesi neden olacaktır. İsviçre'nin bu cazibesini yitirmesiyle beraber dünyada daha çok vergi alanında gri ya da finans alanında gri, yani tam olarak dünya muktesebatına uymayan, regülasyona tabi olmayan yerlere aslında bu para yönelecektir.
Burası ise işte Saint Pierre Kilisesi, bu bölgedeki Cenevre'deki en önemli dini mekanlardan biri olarak biliniyor. İşte o Kalvinizm, Calvin'in bu bölgedeki işte devamı, o işte Geleneğin devamı konumundaki kilise. Tabii bu bölgedeki işte değişimi anlatan, dini değişimi anlatan bir yapı. İşte Protestan ahlakı denilen meselenin bir şekilde kurumsal olarak, işte bina olarak yansıması olarak görünüyor. Tabii o bölgeden işte o Katoliklerden kaçış sonrası, dinler tarihindeki o Katoliklerden kaçış sonrası gelinen noktada bu bölgede buradaki durumu, buradaki siyasal değişimi, sosyal değişimi belirleyen bir şeye dönüşmüş durumda. Geldiğimiz noktada şunu görüyoruz. Bu bölge tabii Protestanlığın daha çok yoğun olduğu bir bölgeye dönüşmüş durumda ve o gelinen noktada, o gelinen süreçte buranın bir nasıl söyleyelim, hani yapısal olarak değişimi, üretkenlik olarak değişimi, sosyal olarak, sosyolojik olarak da değişiminin bu binalarla birlikte toplumsal yapıyı etkilediğini görüyoruz.